Baba ve Maya yürüyorlar ve bir şey görüyorlar. Bu bir hazine haritası. Bu hazineyi bulmak istiyorlar. İlk kutu bir dinozor tarafından korundu.
Onu nasıl alacağız?
Baba dinozorun dikkatini dağıttı ve dinozor uçup gitti. Maya kutuyu çıkardı ve onlar incelemeye gittiler.
İçinde ne var?
Maya ve baba bilmiyorlar ve dokunmaya çalışıyorlar.
Ah! Hamam böceği. Kimin hamam böceği daha güçlüdür? Eğlenceli. Haydi daha ileriye bakalım. Orada.
Bu kutu bir kaplan tarafından korundu. Maya korkmadı ve dikkatini nasıl dağıtacağını anladı.
Bir hamam böceğinin yardımıyla.
Kaplan hamam böceğinin peşinde koştu ve baba ve Maya kutuyu aldılar.
İçinde ne var? Oh, fare! Bunlar komikler. Bundan sonra ne olacak?
Anne de hazine aramak istedi. Bu kutunun üzerinde bir fil vardı. Çok ağır.
Fare, dikkatini dağıtmaya yardım edecek.
Şimdi kutu alındı.
İçinde ne var?
Maya ve annesi bir bakmaya karar verdiler.
Ah, elim. Vay, balıklar. Haydi daha ileriye bakalım. Maşa bize yardım edecek.
Oraya gidiyoruz. Son kutu bir ayı tarafından korunuyordu. Ne kadar korkutucu. Anne onu dikkatini dağıtmak için bir balık getirdi ve ayı kaçtı. İçinde ne var?
Dokunalım.
Kutunun içinde bir kertenkele vardı. Bu Maya'nın evcil hayvanı, Gecko. Herkes Gecko'yu bulduğu için çok mutluydu. Hazineleri bulmak çok eğlencelidir.
Yol boyunca pek çok ilginç şey bulunabilir. Yaşasın! Güle güle!